Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ösym gis kurum bilgileri güncelleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle burada kurum değiştirmek istiyorsanız geldiğiniz okuldan sildiriyorsunuz kaydınızı. Şimdiki okulunuzdan tekrardan bir yeni kayıt oluşturuyorsunuz. Ee, burada aslında e, eski okul bilgileriniz mevcut olabilir. ösym gis'te bunu yeni olarak değiştirebilirsiniz. Ee, bunun için yönetici merkez tarafından yapılabiliyor, bunu söyleyelim. Ee, ösym portal sisteme giriş yapıldıktan sonra bunları kurum yöneticileri yapıyor. Ee, buradan kendiniz kolaylıkla istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Tabi bunlar yöneticiler için geçerli. Ee, sınav görevi dışında e, farklı seçeneklerde de e, karşımıza çıkıyor. gis kurum bilgilerini güncellemek lazım olabiliyor. Ee, önceki okulunuzun kaydını sizin e, pasif hale getirecek, yani kapatacak. Ardından ösym merkezlerinde arayabilirsiniz bu konu hakkında. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.